Bir aydır yaklaşık YouTube'da video çekiyorum. Öyle kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aslında çok da bir şey yok. Bugün de böyle Gesi'ye geldik. Gesi Mesire alanına. Burada birazcık dolanacağız. Bakacağız etrafta ne var ne yok. Çünkü biliyorsunuz ki buralar daha yeni açıldı 1 Haziran'da. Bugün günlerden 2 Haziran. Birazcık dolaşalım dedik. Çalışma yapıyorlar zaten. Şurada falan hatta adamlar var. Sulama kanalları falan şey yapıyorlarmış. Öyle biz de arsalara falan girdik. Etrafta birazcık size gösteririm. O şekilde bugün belki birazcık benimle olursunuz. Size böyle çekerim bir şeyler. Bakın burada adamlar falan çalışıyor bu şekilde. Bomboş ya. Kimse yok böyle. 2-3 tane çardak dolu sadece. Geri kalanı full boş. Böyle yukarı doğru uzanıyor. Ne buldunuz? Badem bakayım. Ama bu oldu mu ki?
Daha olmadı.
E nasıl yiyeceksin? <laughs> Olmamış ama yine de neden olmasın? O mu badem ağacı? Geliyorum. Şimdi size badem ağacını göstereceğim. Hiç görmediniz. Hani dalında olan bir tane bulsam da dalında gösterseydim. <laughs> O. Valla. Bakın burada bu şekilde. Efendim babacığım. Orada ne var? Ha, aynen onu gösterdim orada. Bunların hepsi böyle kocaman badem ağacı ama yenmiyormuş daha olmadığı için. Oldukları zaman güzel olur bunlar. Yağmur yağıyor.
Ya kayıp ne?
Burada mı?
İnelim o zaman.
Bura badem abi.
Şu.
Su var, açsın mı?
Gerek yok ya. Doldurun gitsin. Ben Karadeniz kızıyım.
Yerlerimiz?
Evet. Böyle oturduk biz şimdi. Aynen oturak yerlerimiz, direkt oturalım mı?
Oturdum.
Oturmuş.
Nasıl ısıdı lan?
<laughs> Oturmuş zaten. Böyle burada simitlerimiz falan filanımız var.
Yıkayayım onu. Evde yıkayalım.
Kaçıyoruz biz çünkü <laughs> çok fazla rüzgar esmeye başladı ve tekrar yağmur yağmaya başlıyor. Ben hemen gidiyoruz şimdi arabaya. Annem hala çay içiyor.
Vay, ne kadar azalmış Ezel.
Evet, bayağı azalmış suyu ya.
Ahmet baktı ne?